Başlat tuşundan herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Erdinç. Gaza geldim.
Yine gaza falan geldiği yok. Tayfun yine bir trolleme girişiminde bulundu.
Evet. Ben Tayfun, o da Erdinç.
Evet, 12. bölümde arkadaşlar karşınızdayız. Evet Tayfun, sendeyiz.
<laughs> Nasıl bendeyiz lan?
<laughs>
O nasıl bir şey oğlum? Evet Tayfun sen. Evet Erdinç, şu an Ankara'da güçlü bir kar yağışı var. İnsanlar evlerinden işlerine gidemiyorlar. Evet Erdinç sendeyiz.
Bu kadar mıydı yani sunucunun?
Ha. Ne yapayım lan? Ne anlatayım anasını satayım. Öf, kırık yine lan.
Oh yeah.
Kırık kol.
Kolumuz en son kırıktı, evet.
Ya artık takmıyorum lan. Çok rahatım yani. İstediğin kadar kırabilirsin. <coughs> Çok pardon. <coughs> Öksürük geldi ya lan. İstediğin kadar parçala.
Şimdi bir tane malzememiz eksik halen.
Motor için mi?
Hı. Onun haricinde bu adaya ben yerleşeceğim yavaş yavaş.
Ya adaya nereye yerleşiyorsun oğlum? Yerleşme yalan ya. Kayboluyoruz.
Ya istediğimiz kadar kaybolalım. Yine bu adada bir şekilde yapımız büyük şekilde olsun. Sonrası kolay.
Ya hiç yerleşme işiyle uğraşma. Bir ton zaman harcıyoruz ya.
Evet.
Parçayı arayalım.
Parçayı da bulamayacağız nasıl olsa o mantıktan gidersek abi. Hiç oyunla oynamaya gerek yok bence ya.
Aynen, kapat gitsin lan.
<laughs>
Kapat lan. Kapat. Hearthstone oynayalım. Kapat.
Şimdi şunu da koyayım. Şuradaki direkt batığa bakacağım ben bir ilk.
Ama buradaki bütün batıkları gezdik lan.
İşte benim merak ettiğim şu gelsin, şu gelsin, şu gelsin.
O da gelsin. Bu arada son patch'ten sonra bir patch gelmedi değil mi?
Hı? Daha peş gelmedi ya oyuna.
En son bir balina eklediler.
Ha, o kadar. Yeter bu fakirleri dediler, bıraktılar.
Aynen. Balinadan sonra hiçbir şey yok.
Allah Allah. Bizim şeyimiz nerede acaba?
Neden bahsediyorum?
Kürek. Aa, buradaymış.
Adam default item'ı kaybediyordu ya.
Default.
Ve yine denizlere açıldık. Denizleri aç da gel, kurbanın olam.
Kurtar.
Kurtar beni buralardan ne olur.
La abi şöyle şeye başlama ya.
Of ama. <laughs> Gezdik oğlum <coughs> buraları.
Gezdik farkındayım da şansına bir şey eklenmiştir falan. Böyle şeyler olmuştur.
Değil mi? Sürpriz bir şey bırakmışlardır oraya.
Aynen, yeni eklenmiştir oyunu kapatıp açınca olur mu? Olur yani, oyun bu arkadaş.
Olur mu olur.
Şimdi. O zaman nasıl gidelim? Tam adanın arka tarafından mı gitsek? Aynen. <clears throat> Şu adaya gidelim. O ada, şunu görüyorsun değil mi?
Bunları isimlendirsek mi lan? Mesela şu adaya şey diyelim. Kamuran diyelim. Kamuran'a gidiyoruz.
Senin isim kapasiten çok herhalde. Kamuran ne lan?
<laughs> İsim oğlum ne Allah Allah. Ne bulayım başka? Ne söyleyeyim?
Nebula.
Ha, ne bulayım olsun ismi. Ne bulayım. <coughs>
Nebula koy oğlum direkt. <laughs>
Yani normalde öksürmüyordum. Videoya başladık, öksürmeye başladım. Bugün ikimiz de böyle perttik. Erdinç'in başı dönüyordu. Benim midem sızlıyordu falan filan. Nasıl başladıksa video artık.
Videoya da nasıl başladık biliyor musun? Facebook'a gelen mesaj üzerinden.
Ne geldi Facebook'a?
<laughs> Stranded Deep üzerine bir muhabbet ettik de bir arkadaşla, şu an ismi aklıma gelmiyor.
Ne diyor? Çekmezseniz alayınızı öldürür mü?
Yok, çekmezseniz değil ya, normal balinayı bulmuş. 128 mi 180 küsür mü ne kez vurmuş böyle.
Saymış bir de.
Ölmedi diyor ya. Ölmedi diyor. Vurdum diyor sürekli diyor.
O zaman ona bir şarkı armağan ediyorum. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Ya oğlum ya bir yürü git ya. Allah aşkına bir yürü git ya. Video şu anda burada kapatıp balkondan aşağı atlayarak intihar etmek isteği geldi. Ben gidiyorum. Harbiden gidiyorum abi. <laughs>
<laughs> Cümleyi bitirsen çok güzel olacak. Şu an videoyu kapatıp cümleyi bitirip oradan.
Yalnız şöyle baktım, gidesim geldi harbiden. Bir sigaraya mı çıksam ne yapsam?
Ne sigara içi.
<laughs> Bu kötü espri üzerine.
Ne oğlum ikinci kattayız, aşağısı da çimen.
<laughs>
Ne yapmayı planlıyorsun ki? Sakat bile kalmazsın.
Abi yanlışlıkla ayağım takıldı gibi yapsam belki betona falan kafamı denk getirirsem harbiden ölmeyi başarabilirim.
Çok zor. Çok zor. Git gazı açık bırak. Orada öl, daha garanti yani.
Yok ya, o daha kötü. O zaman biz Boğaz Köprüsü'ne mi gitsek, ne yapsak böyle?
Niye lan? Acıtıyormuş o.
<laughs>
Benim ölen bir arkadaşım var, acıtıyormuş o. Tepki ver hadi. <laughs>
Tepki veremedim. <clears throat> Tayf.
Ama bak bu iğrenç muhabbet sonrasında adaya geldik. Bak görüyor musun? Şu an mesela o gereksiz deniz şeysini şey yapmadılar. Herkesin şey yaptığı kendine.
Ne oluyor ya? Buraları keseceğim.
İt balığı geldi.
Keseceğim, buraları hepsini keseceğim ya.
Vay Acun Ilıcalı ya. Burayı keseceğim. Kanal benim değil mi? Anasını satarım var ya falan.
<coughs> Kola bitti mi bu arada? Hı?
Bitmiş olabilir de olmayabilirdi.
İşte bir baksam. Hangi adada bıraktın kolayı?
Ah.
Su adada mı?
Tayfuncuğum buraya da girmişiz. <laughs>
Ya gittik oğlum, oralara hep gittik ya. Uzaklaşmamız lazım. Uzaklaşırsak da o adayı bir daha bulamayız. O yüzden diyorum sana. Göçmenin vakti geldi. Yerleşik hayata geçemiyorsun oğlum bu oyunda. Yapacak bir şey yok.
Tamam, şu adaya da gidelim o zaman. Şu adaya gidelim. Her türlü yerleşik hayata geçersin abi. Sıkıntı değil ki.
Ya geçemezsin oğlum.
Toplarsın. Şu adadan toplarsın abi ürünlerini.
Ha. Tamam da işte bitiyor bitiyor. Etrafındaki adalardaki kaynak bitiyor, anladın mı? Ondan sonra ne yapacaksın? Mecbur gideceksin.
Her türlü yaşarsın yani, ölmeden yaşayabilirsin.
Lan ölmezsin de yerleşik olarak takılamıyorsun. Bir süre sonra patlıyor işte. Oyun o yüzden her yerde ada var. Her yere ada yapacaklarına tek bir ada. Ama çok da bokunu çıkarmışlar yani, full ada. Full, full ufak oda yani böyle ne bileyim. Hani Pasifik'te gerçekten böyle sıra sıra adalar mı var ya? Hani bir tane büyük ada olsun, bir aksiyon olsun yani. Oyuna artık bir peş gelmesi lazım.
Egenaz H1 H1Z1'e girdi.
Egeans.
Benim de şu an H1Z1'e giresim geldi birden nedense.
Adamın H1Z1'e giresi geldi. Nasıl bir şey lan o? Nasıl bir his o? H1.
Pampa gidiyorsun Sony'ye CV'nle başvuru yapıyorsun <laughs> falan diye.
Aynen ha. H1Z1'e giresim geldi. Orada çalışmam lazım. H1Z1. Hala gölgemiz yok. Yani erken erişim ama kaç ay oldu lan bu oyun çıkalı?
Hı?
Kaç ay oldu? Bir ay oldu mu? Bir ay oldu değil mi?
Kafadan olmuştur ya.
Aynen.
Bir ayı da geçti yani bence.
Yok ya.
Geçmiştir abi yani.
Hayır, ocağın
Her türlü geçti, her türlü.
20 küsüründe çıktı.
Ha doğru lan.
Allah Allah.
<laughs> Bir ayı geçmedi lan.
Bir ay oldu işte.
Yarınla birlikte 23'ünde çıktıydı bu oyun.
Aynen. Tam bir ay olacak. Bir aydır sadece bir patch geldi. Ayda bir patch mi getirecekler ya? Bu ne böyle?
Büyük olasılık.
İşte kötü o. Artık bir şeyler aktif etmeleri lazım canım. Oyun çok boş yani. Öyle Steam'e çıkmakla bitmiyor. Ey şey yapımcı. Ey developer. Adam kafa kafaya giriyor ya. Köpek balığıyla kafa kafaya giriyor ya.
Köpek balığı o.
Köpek balığı o ne?
Köpek balığıyla köpek balığı olma <laughs> falan diye.
Aynen köpek balığı köpek balığı olma sen. Allah Allah.
Gaz ver gaz.
Sen büyük dal lan, ağzını yüzünü patlat.
Bana gaz ver. Gaz ver gaz böyle.
Gaz veriyorum. Şuraya dal direkt. Bak o batığa var ya, gir patlat.
Lan o batığın ben. Ağzını yüzünü kıracağım şimdi ben.
O batığa bat.
Batayım mı?
Batma lan batma, o lazım bize.
Allah belanı vermesin falan deyip de.
Ulan şerefsiz ne batırsın falan. <laughs> O nasıl yalnız hakikaten o nasıl bir batmadır Allah'ını seviyorsan.
Sen batmak.
<laughs> Batamamış lan. O ne lan? Ana.
Neydi? Kumaş parçası mı deriz buna?
Aynen.
Kumaş parçası deriz. En mantıklısı.
Kumaş parçası deyince aklıma ne geldiğini tahmin edebiliyorsun değil mi?
Hayır.
Edemiyor musun? <laughs> Emin misin?
Evet.
Parçasını çıkar o zaman.
Kumaş.
Evet, ne geldi aklıma?
Of yapma, tamam tamam tamam.
<laughs> İlla zor. O ne lan? Ne yapıyor? Seke seke gidiyor. <laughs> Allah morfini al.
Aa, morfin lan o.
Salla şeyi, kumaş mumaş. Ha?
E
Ne var orada başka? Aa, yukarıda fener var lan. Ne yapıyorsun oğlum?
bir şey yapamıyorum. Hah, düzeldi.
Aa, bastı kendine. Aa. Morfin verip morfin bu işe de mi yarıyormuş lan?
Morfinin içi o zaten.
Tamam da normalde morfin <laughs> böyle bir şey değil ki abi.
Kolumuzu düzelt.
Hadi düşünsene kolun kırılıyor. Doktor bana bir morfin ver falan ya. Ne alaka?
Ha, üzerimizi doldurduk.
Oğlum hep de gerekli şeyleri almışsın ya.
Gerekli şeyleri aldım tabii. Ne alacaktım?
Yani ne bileyim.
<laughs> Gereksiz şeyleri mi alsaydım?
Hayır gerek. Mesela balta varken diğerini niye aldın?
Dursana bir ya. <clears throat> Şuradakini açmadım.
Nasıl açacaksın onu lan? Heh. <laughs> İçini ne güzel görürsün. Fener var ya. Fener var, fener fener. Torç işte.
Torch deyince aklıma nedense Minecraft geliyor arkadaş ya.
Ha. Niye alıyorsun onu? Aşağıda da var zaten. Niye ikinciye alma gereği duydun ki şimdi?
Ya oradaki boşluk kalmasın. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Şöyle bir şey yapacağım.
Şunun altına...
Orada bir şey var mı? Yok. Yok ki orada.
Şu ne? Ha, taşmış.
Taş lan o.
Hadi gidelim de bir adaya bakalım. Adada ne var?
Hadi gidelim. Bir insan görsek çok iyi olacak ya.
İnsan görse kesin bize saldırır ya.
Saldırsın ya, Allah kulu köpeği olayım ya. Bir insan.
The Forest'taki gibi saldırıyormuş.
Buraya gelmişiz lan. Geri dön. Arkayı dön. Sol yap. Bak. Bak ne var orada.
İyi de yavrucuğum, adalarda bu şey standart şekilde oluyor zaten.
Stick ben hiç görmedim lan.
Aha, var abi, ben çok gördüm yani.
Şimdi bir bakıyorsun o baraka çıkıyor orada falan. <laughs> Adalarda baraka hep var ya falan <laughs> yapacaksın.
Yok abi, normal ilk adaya girdiğimizde Şu neymiş lan? Ha.
Ha, içine girmiş.
İlk girdiğimiz andaki şeyi hatırladın mı? Yengeçler dans ediyordu.
Ha, onu keşke göstereydik ya. Bir tane yengeç şeye taşa takılmış yengeç dansı yapıyordu.
Yakalayamadık.
<laughs> Ha, bildiğiniz yengeç dansı ve orijinalini yapıyordu yani, çok zevkli.
Çok güzeldi.
Kelebekler vızır vızır vızır.
Abi bildiğin uzaklaşıyorum ya. Bakalım neler gelecek başımıza yani.
E işte oğlum ben de sana onu diyorum, onu diyorum, onu diyorum.
Onu diyorsun da açtık lan biz. Nereye gidiyoruz?
Onu diyorum aga. Aynen lan, onu öyle.
Hiç uğraşmayayım çıkmakla.
Oo. Adam direkt bindiğim dalı keseceğim diyor. Bindiğim dalı <laughs> siktir ya. Deyim o, deyim, deyim öküz herif <laughs> niye yapıyorsun?
Bakayım ne olacak.
<laughs> Düşeceksin ne olacak?
Kesilmiyor lan ağaçtayken.
Aa.
Ha.
Aa, çok güzel lan. Deyim ölmüş oldu bu arada. Bindiğin dalı kesemiyorsun yani.
E. E.
Öyle bir ağaç seçtin ki yalnız. En boktanını <laughs> seçmişsin, hiçbir şey yok içinde. Onda var.
Ha.
O çok yüksek lan. Ufak bir şeye tırmanaydın. Tırmanaydın diyorum, adam yine kesiyor ya.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Tayfun bir de tırmanmakla mı?
La tırman patlat ya. Oha, kafana <laughs> düşecek.
Ölüyormuş ama. <laughs>
Kafan kırılıyormuş. Boynu kırılıyor, yine yürüyor. Olur mu olur oğlum, erken erişim. Ölmüyor karakter.
Ölmeyi kapatmışlar pampa.
Yalnız köpek balığı ısırıyor. Seni suda sürüklüyor falan filan böyle. Her yerin diş izi oluyor. Hiçbir şeyin kırılmıyor. Bir ağaçtan düşüyorsun, kolun yamuluyor anasını satayım. Kırılma da değil. Biraz daha gerçekçilik ya, biraz daha.
Kırılınca öyle oluyor zaten.
Bak ilk aşamalarda hani tamam eyvallah diyorduk ama hani bu yapımcıların artık bir ayağına denk alması lazım yani. Artık bir patch getirin canım. Öyle balina getirdik. Oh tamam oynayın hadi. Olmaz ki öyle.
Oo, Tayfun Bey böyle dediği için hemen düzenlemeleri yapıp
Aynen aynen. Şimdi hemen yarın bir patch geliyor. Hemen yarın.
geliyormuş harbiden.
<laughs> Yemin ediyorum var ya, mesajlar geliyor.
<laughs>
Abi şunu da ekletsene falan <laughs> diye. Millet gerçek sanıyormuş.
Neyse bu kadar hayal kurdun yeter, biz gidelim.
Niye beni aşağı alıyorsun şimdi? Ha videoda.
Hayal.
Hayal ne hayal. Bunun yapımcıları benim köpeğim olsun lan. Allah Allah. Adamlar bir oyun yaptı diye tepemize çıkardım ve Erdinç be.
Adam olun lan adam.
Arkadaşız lan biz. Beni şey yapman lazım.
Sizi biz ünlü yaptık. <laughs> Falan diye.
Yapımcıları sitem ediyor.
Sizi biz ünlü yaptık, nasıl bir cümle Allah'ını seversen.
Ünlü yaptık diyoruz.
Tamam, niye biz yapımcı ünlü yapıyoruz? Biz oyununu ünlü yapıyoruz. Yapımcıdan bana ne, ismini bilmem. Nasıl ünlü yapacağız oğlum onları? Çok saçmaydı şöyle söylediğin cümle ya.
Aa, kötü oldu. Pardon. Özür dilerim o zaman.
Yok tamam ya, çok şey yapma ya. Yok yok tamam Erdinç, ağlama bak. Oğlum videodayız lan. Ha tamam tamam.
Tamam neyse o zaman ciddiyemizi tıkın.
Ciddiyemizi takın.
Ciddiyemizi.
Oo.
Oo!
Cildiyecimizi çağıralım hadi.
<laughs> Ciddiyemizi.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Yemin ediyorum evet, bu videonun başlığı belli oldu. Stranded Deep'te saçmalamaca. Direkt yapıştır.
Anında balina.
As.
Harbiden bulduk abi.
Hadi lan.
Ha. Daha demin kuyruğunu gördüm.
Emin misin?
Tabii oyunla ilgilenmeyip sadece geyik yaptığından dolayı Tayfun bazen
Lan denizde yüzüyorsun oğlum, neyle ilgileneyim? Adaya çıktığımda bakıyorum işte. Denizde sıkılıyorum artık. <laughs> Denizde yüzüyoruz. Balina da o ne lan? Balina mı lan o?
hiç bilmiyorum ona.
Of, suyun altında nem net gösteriyor mübarek. <laughs> Bota bakıyor.
Abi
Bota mı çıktı acaba balina?
daha demin buradaydı lan.
Allah. Dal bir bakayım. Yanıyor mu? Bozdum lan. Yanmıyor. Hayda, nereye gitti oğlum bu ya? Ya senin balina gibi var ya, yemin ediyorum gösterip de vermeyen şey, tövbe estağfurullah.
Aha. Aha anda orada herhalde.
Hadi lan. Aha.
Anda.
Woohoo! Balina bulduk!
Şş, oğlum ne yapıyorsun am?
Oh, kendime geldim. Oğlum kaç videodur bu anı bekliyorum lan ben.
Ne haber?
Pezevenk, pezevenk. Neredesin lan sen? Ha? Bin şuna, onu sürem.
Hadi kalk kalk. Kalkmıyor.
<laughs> Gitmiyor da lan.
Ölmüyor.
<clears throat> Bununla değil oğlum.
La ölmeyecek zaten, hiç uğraşmıyorum ondan ya.
Oğlum o kadar emin olma lan.
Acı abi ne yapıyorsun?
Abi vuruluyorsa, çat çat ses geliyorsa ölmesi lazım lan.
Lan ölmüyor yavrucum yani, kimse öldürebilen yok zaten.
Oha.
Oh. Püskür püskür.
Su çıkardığı yere sok onu.
Oğlum botu da götürüyor, bizi de götürüyor.
Aa daldı lan. Dalıyor lan. Aa dalışa geçti oğlum. Az siktir.
O ne la?
<laughs> Oha bayağı dalıyor oğlum bu. Gitti.
Biz de gidiyoruz oğlum.
<laughs> Batıyor lan balina. Çok güzel battı ama ya.
Ha.
Çok güzel. Balina çok iyi.
Çok güzel battı. Neyse balinayla
Tamam, balina achievement'ını tamamladık. Gördük onu. Artık nereye gidiyorsa gitsin.
tamamdır.
Aynen.
<laughs>
Şimdi bot yapacağız. Büyük ihtimal 5 bölüm bot yapmaya çalışırız. 5. bölüm yaparız.
Oğlum gerekli malzemeyi bulamadıktan sonra istediğiniz kadar.
Ama 5 bölüm oynarsak buluruz, eşek değiliz yani o kadar da.
Tamam.
Sakızı yine aldı ağzına. Ne yapıyorsun lan?
Kumaş ne işe yarıyordu acaba ya?
Ne bileyim lan ben. Kumaş.
Kumaşla ilgili bir craft yok. Ne yapacaksın? Gömlek mi dikeceksin sen kendine? Allah Allah. Kumaşla ne yapacaksın?
Ne bileyim,
Yara, belki yara falan kapatıyordur.
ip falan yapıyorsundur falan, iple başka şeyler yap yani.
Ha, ip olabilir. Belki ip olabilir.
O mantıktan gittim yani.
Ya ipi şeyle de yapıyorsun oğlum ya. Neydi o? Ufak şeyler var ya.
Yani.
Aynı şey anasını, ne fark ediyor ki?
Yani de
Daha sağlam ip mi yapıyor? Ne yapıyor yani?
dayanıklılık süresi vesairesi artıyordur belki de oğlum, öyle düşün.
Dayanıklılık süresi yok ki iple yaptığın hiçbir şeyin.
Tayfun'cum.
Tamam var. Var var. Bayağı sen de düşündün ama. Kabul et, sen de çok düşündün.
Yok, dayanıklılık süresi yok diye bu neye dayanarak söylediğini düşündüm yani.
Tamam işte düşündün ama.
Ben dayanıklılık süresi var mı yok mu onu düşünmedim.
Ay. Oğlum şu Razer'ı da update et artık lan. Sabahtan beri çıkıyor. Hangisi Razer bu arada? Kulaklık mı?
Hı?
Kulaklık Logitech. Ne Razer o? Razer ne var ki sende?
Programı lan.
Neyin programı? Kulaklığın mı?
Yok, TS3 gibi, TeamSpeak 3 gibi düşün.
Ha. Ha, onu da öyle desene. Ve kıytırık, kıçı kırık bir batık daha bulduk. Bakalım burada ne çıkacak. Bulamayınca, bulamayınca, bulamadıktan sonra falan diyorsun. Burada çıkacak şimdi ha. O ne lan?
Dürbün.
Anası o da seke seke gidiyor anasını satayım mübarek ya.
Zıplayan dürbün. Canlı bu.
Alma oğlum dürbün, ne yapacaksın ya? <laughs> Nasıl kapandı lan o?
Ne oluyor?
Kendi kendine kapanıyor.
Ne oldu oğlum?
Bilmiyorum valla.
Bir şey vurdu mu?
Yo. Balık mı geçti? Ne oldu acaba? Sana vurmadı bir şey.
Ne bileyim, canım gitti gibi geldi.
Hayır canım, ne alakası?
Tırstım lan.
Sen tırsınca öyle mi ses çıkıyor <laughs> senden? Ne oldu oğlum yaptım böyle.
Hı.
Üf, karada giden bot yapmışlar.
Şurada da var. Şurada da var.
Her yerde var. O ne lan?
O balina herhalde. <laughs>
Taş o taş. Gara parçası.
Evet, bu bölümde balina avlamayı gerçi. <laughs>
Balina avlasak var ya. Üf. Yemin ediyorum.
Nasıl götüreceksin Tayfun? Mantık dışı şeyler söylüyorsun ha.
Lan gerizekalı. İki tane koca şeyi ağacı taşıdık. Daha net taşıyacaksın. Ağaç taşıyorsun ağaç.
Ya anasını satayım, zip bu.
Ya Allah'ını seviyorsan kocaman orada case var. Tamam mı? Adam oraya çakmak mı saklamış ya? Allah'ını seviyorsan yani. Niye çakmak çıkıyor abi oradan?
Şurada da var, şurada da var. İki tane daha var.
Onlar bir süre sonra kaybolacak ha. Hızlı şey yap. Git. Ne yapıyorsun lan? Oo.
Şuna bakıyorum. Bir şey var mı diye.
Yalnız fener çok iyi aydınlatıyor ha.
Rot. Bu arada beyler, bayanlar, izleyenler, arkadaşlar. Stranded Deep videolarının devam etmesini istiyorsanız
Lan zaten onu dedik abi, başladık sonra biz.
ha?
Adamlar istediği için zaten çekiyoruz.
Hayır hayır, daha da devam etmesini istiyorlarsa beğenip paylaşsınlar. Ve tabii ki kanala abone olun. O çok önemli. You know. O ne lan?
Morfin.
Hayır. Flare.
Flare'miş. Hiç gerek yok.
Niye lan, fırlat. Yak at anasını satayım. <laughs> Adam botu bulamadı ya.
Yerini kaybettim abi, ne yapayım yani. Neyse, şu batığa da girelim, bu videoyu
Ah bir çıkabilsen, ah bir çıkabilsen.
burada sonlandıralım.
<clears throat> Evet, son batıktan neler çıkacak? Az sonra.
Bakın.
Tüp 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 tüp.
Lan yapma abi, bak bu yaptığın seslerin hepsi arkada rahatsız edici ses olarak yansıyor.
Ya rahatsız edici ses çıkartmıyorum. Üflersem rahatsız edici ses olur. Üflemiyorum ben. Oha, case bile yok. Yuh. Ay şansımıza. Aha, köpek balığı var. O şey.
Anams.
<laughs> Yalnız var ya, sanki çok saçma bir tepki verdim ha. Senin tepkin normaldi. Anız diye. Ben oh shit dedim. <laughs>
Yalnız köpek balığını gördün mü ne yaptı?
Ne yaptı?
Kaldırdı bizi. <laughs> Zıpladım anasını satayım onun sayesinde. Denizde.
İşte arada yardım ediyor. Oynuyor lan bence. Oynuyor. <coughs>
He, oynayan adama bak. Etrafımızda dönüyor.
Tamam işte oyun istiyor. Fırlat. Çubuk fırlat. Bak nasıl getiriyor geri.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi eğlenceler. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.